Herkese merhaba arkadaşlar. Çıkarmayla birlikteyiz arkadaşlar. Yeni bir konu, yeni bir şans. Ben öğrenciyken öyle derdim. Çıkarma konusu arkadaşlar güzel, ben seviyorum. Neden? Çünkü bundan çok fazla verim alıyoruz. Şimdi ben bunu öğrencilerime de anlatırken arkadaşlar kocaman bir üç eksi iki eşittir bir yazıyorum. Hocam bu kadar kolay mı, bu mudur diyorlar. Bu çok önemli arkadaşlar. üçten ikiyi çıkaracağız. bir kalacak. Bunun neden önemli olduğunu ilerleyen derslerimizde, sorularımızda göreceğiz. Arkadaşlar hemen biz temel bilmemiz gerekenleri bir konuşalım. Sonra da sorularımızı yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz çıkarma işleminde eksilen, şöyle yapayım, çıkan ve fark var. Bu ne demek arkadaşlar? E tabii ki eksilen en büyük sayı. Çıkan azaltıyor ve kalan. Şimdi bunları nasıl kullanacağız ileride sorularda? Bunlara dikkat edeceğim. Bir önemli yer arkadaşlar. Biz hep deriz ki bir çıkarma işleminde nokta nokta tane eksilen vardır. Kaç tane eksilen var arkadaşlar bir çıkarma işleminde? Bu ne demek? Hemen ben yine şu kağıdımı alayım. Arkadaşlar işte bu üç eksi iki eşittir bir burada çalışmaya başlıyor. Neden arkadaşlar? Bakın bir çıkarma işleminde biz hep iki tane eksilen var deriz. Tamam mı? Siz de bunu belki duydunuz, belki duymadınız. Bu ne demek peki? iki tane eksilen var. E, eksilen bir tane işte. Hani iki tane olacaktı? Doğru değil mi? Ama biz eksileni çıkanla farkın toplamı olduğunu biliyoruz. Yani şu iki ile biri topladığımızda arkadaşlar üç oluyor. İşte bakın iki tane eksilen oldu. iki tane üç oldu. Yani ben bir soruda eksilen, çıkan ve farkın toplamını biliyorsam ve bu toplamda arkadaşlar atıyorum kırk olsun. Eksilen, çıkan ve farkın toplamı kırk ise ben kırkı ikiye böldüğümde çocuklar eksilenim yirmi olur. Tamam, bu kadar basit. Bu kadar basit. Örneğin yirmiden on beşi çıkarın. Bakın ne kaldı? beş kaldı. Dikkat edin. Eksilen yirmi, çıkan ve fark yine yirmi. İşte kural buradan gelir. Biz de bunu fazlasıyla sorularımızda, denklemlerde, işte daha ilerleyen konularda gerektiği zaman kullanacağız. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Bu üç eksi iki bir benim kafam karıştığında beni çok kurtarıyor arkadaşlar. Şöyle küçükçe yazıyorum. Göreceksiniz bunları ve beni soru çözerken kurtarıyor. Çünkü insan biraz fazla soru çözünce kafası karışabiliyor. Sınavdasın, bir sürü soru çözmüşsün, kafan karışabilir. Temel. Temel çıkarma bu değil mi? üçten ikiyi çıkar bir, bitti. Yazarım verilenleri karşısına sorumu çözerim. Hiçbir zaman da hata yapmam. Hadi arkadaşlar bir sonraki çıkarma iki videosuyla görüşelim. Tamam. Hadi bay bay.